Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, şimdi çark döndürüyoruz. Hadi lan güzel. Ah lan. Yetenek jetonu vardı ya. Neyse. Lukana ala kalale ella satile alani patile minici juniore ela fatile minici juniore. Neyse, o kadar da değil yani. Bundan sonra FC Mobile oynayacağız. Lucky Block, Lucky Block, şans Block. Gidiyoruz. Hoppa. Oraya geçtik cis. Ya kas kas. Hakkane. Hakkane, hakkane. Hakkane, hakkane. Hoppane, lakane. Lane, lane, ah lane, malane. Lane cünüp. Bu elden sonra FC Mobile'e gireceğiz. Sesim geliyorsa geliyor yazın yorumlara vallahi. Bilmiyorum sesim geliyor mu diye. Bu arada FC Mobile oynayınca şey yüzümü açacağım.
Ya oha ama. Neyse. Şimdi şuradan şunu bir koyayım mı? FC Mobil. Lan dur bir, FC Mobil değil. Ben bir şey yapacağım. Evet. Şimdi bir FC Mobile'e girelim biz. Şunu da bir çıkartayım ben. Hadi bakalım. Neyse. Neyse, ben mal mıyım? Lan başla artık. Honor musun nesin ne? Dandik tablet çıktın. Oo, ne çıkacak? Buraya. Ne koyayım? Ama bizde Casillas yok mu? Bende Casillas var zaten. Neden boş boşuna Casillas söylüyorum ki? Ama olmayanlarda da yok. Yani olmayan da yoktur. Neyse biz oha ben 90 gelmeydim lan. Oh my god, god, god.
Neyse bir başlayalım artık bir oyuna. Casillas dursun. Nista tamam. Oo, al bakalım. Oo. Ne çıktı? Ne? A. Santra. Al şunları. Hala Madrid. Neyse ben varım. Burada da ne yapayım kanka? Haydi lan. Neyse arkadaşlar, sesim geliyorsa mutluyum. Ben mal mıyım? Parrots. Parrots. Şu mikrofonu nereye koyayım? Burada. Tamam. İstek atmak isteyenler atabilir. Bir teke tek oynayalım değil mi? O ne oluyor lan? Neyse aman boş.
Kumanda orada mı?
Ne? Kumanda burada. Ah.
Ne bebeğim? Şu tarafa otursam. Ben uzanayım oraya biraz, olur mu?
Bura.
He, ben burada uzanayım.
Ah, arkadaş ya bu tarafa geçtik. Biz bittik.
Olan başla. Hop. Vinicius Junior.
İyi oldu, iyi oldu. Ben de Ece'yi arayayım da güzel gelinim de gelsin.
Lan.
Nişan öncesi şöyle hep beraber bir yemek yiyelim.
Çok çılgın oynuyorum, bu ne?
Meyra Önder 40 soruyu da yapmış.
40 soruyu da doğru mu?
Doğru yapmış. Orada yapılan
Geçmiş mi?
Ne oldu?
Eğer sen yanlış yaparsan geçer. 7 tane fark var aranızda. 7 fark var. O 300, sen 307'sin.
Tamam.
Dolu dolu hazzı keşfet.
Akıl sağlığını kaybetmiş yok.
Casillas vur gitsin aslanım.
Fiver'dan hemen
Ama adamlar durar mı?
Aşağı. Mutlu makarna iyisini yapar.
Hocam aldığın gibi pas vereceğim.
Ben de bu
Ben vuruyorum. Pas vermiyor.
Üçer tur. Toplamda kaç kiloyla üçer tur, yani toplam 6 tur dönebilirsiniz.
Ne?
Önce şu parkuru kuralım.
Ya hocam.
Ardından iddiaları alacağım.
Nasıl offside olur ya?
Şöyle oynayacağız. Atıyorum. Sevinç, iddian 10 kilo.
Hocam.
Olmaz da. 10 kilo. Serkan 7 kiloyla 3 tur döndü. Kaldı 3 kilo.
Lan!
Senin de kilolarla 3 tur dönmen lazım.
Oğlum bu top buraya gidiyordu bak şuraya.
Süreyle ilgili bir sıkıntı yok. Ama durmanıza müsaade etmiyorum. Durmanız için ancak şu gerekiyor. Bazen çok ağır kilolar buradan gidiyor. Dolayısıyla şöyle bir silkelenip tutmak için falan böyle bir duruluyor. Ama dinlenmek için durmaya müsaade etmiyorum. Torbaların yerde sürünmesine müsaade etmiyorum. Şayet basamak çıkarken birazcık temas ederse orada bir sıkıntı olmaz. Abla ilk sana soruyorum.
20 ile başlayayım.
Ya.
20 ile başla bakalım.
O gider yani <laughs> götürür çünkü. <laughs> Bana şey yapmaz.
İlker Bey, bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Rekorunuz kaç?
Rekor mu?
Evet.
Gerçekten duymak ister misin?
Tam gidiyordum. Devre arasının ben. Lan oğlum ilerlesene.
Hı. Hayır yapma yapma. Lan nereye kayıyorsun? Ha şöyle kayamıyor musunuz? Kullanın mavi kişiler. Bak. Şuraya oynayacak.
Hastane burası.
İkinci hedef. Koş. Koş aslanım. Spring.
Gidecek misiniz?
Spring. Ya nasıl bir springsin sen?
İyi misiniz Kerem?
Lan neden kaymıyorsunuz? Arkadaşım. Geri iade. Oyna. Ve ya ben neden şut çekemiyorum? Geliyor. Sarışın bir yıldız geliyor. Bir otaya bağladım ben. Herhalde.
Oğlum, kurban olurum ben sana. Canım benim.
Lan ne yapıyorsun?
Güzelce ameliyatına gireceksin, çıkacaksın. Sağlığına İnşallah oğlum benim.
İkinci hedef.
Ameliyattan çıktığımda yanımda olacaksın değil mi anne? Beni sakın bırakma.
Hiç bırakmam ben seni.
Ya oğlum ben neden çok kötü uzaklaştırıyorum? Nista maç sonu. Uzatmalar yok mu be hocam?
Oğlum hiç korkma. Derin nefes al hadi. Hadi. Hah, güzel.
Pencere, elma, ambulans,
Kiz not.
İstanbul.
Ne oldu oğlum? Niye saydın
Neyse videomuz bu kadar olsun. O zaman bay bay.
Evet.